Herkese esenlikler diliyorum. Uzun süredir ara vermiş olduğum peygamberlerin hikayelerindeki çelişkilere tekrardan geri dönüş yaptım. Çünkü bu konuyla alakalı işlememiş olduğum daha bir sürü konu var. Bundan sonraki süreçte birkaç haftalık dönemde bu konuları işlemeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Kur'an'da 80 küsür sureye serpiştirilmiş olan peygamberlerin hikayelerinin kendi iç bütünlüğünde çok fazla çelişki bulunuyor. Bu konuyla alakalı daha önce yapmış olduğum videolarda bu çelişkileri sizler de zaten görmüştünüz. Bugün işleyecek olduğumuz konuda ise tamamen keyfi olarak katledilen, helak edilen Lut'un karısının neden helak edildiğini soracağız. Bu konuyla alakalı ayetleri okuyup eleştirisini yapacağız. İlk olarak Hicr suresi 58 ile 61 arasını okuyalım. Hicr suresi 58. ayetinde şöyle deniyor. Elçiler şöyle diyor. Bildiğiniz gibi bu elçiler Lut peygambere ve kavmine gelen elçiler, Lut'la görüşen elçiler. Onlar şöyle demiş: şüphesiz biz suçlu bir millete gönderildik. Bir sonraki ayete geçelim. Lut'un ailesi başka, Lut'un karısı dışında onların hepsini kurtaracağız. Biz onun, yani Lut'un karısının geride kalanlardan ve tabii ki helak edilenlerden olmasını takdir ettik diyorlar. Kim diyor bunu? Lut'a gelen elçiler diyor. Ne diyorlar? Biz Lut'un karısının helak edilmesini takdir ettik. Onun geride kalmasını uygun gördük diyorlar. Yani değerli arkadaşlar, burada biz neyi görüyoruz? Lut'un karısının tamamen keyfi bir şekilde elçiler öyle takdir ettiği için helak edildiğini, geride bırakıldığını görüyoruz. Peki bu kadının suçu neydi ki geride bırakıldı? Kur'an'da hiçbir ayette, Lut'un kıssalarının geçtiği hiçbir ayette Lut'un karısının herhangi bir suç işlediğiyle alakalı bir ayet, bilgi yok. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi tamamen elçilerin ve başka bir ayette de, Neml suresindeki bir başka ayette de yine çoğul ifade var da orada da Allah'ın, tanrıların diyelim, biz takdir ettik onun geride kalmasını dediğiyle karşılaşıyoruz. Yani tamamen keyfi bir şekilde bu kadın helak ediliyor. Peki neden? Neden yani bunu soruyoruz. Bir sonraki ayete bakalım.
Birlikte almış sanırım ayeti. Bir de Neml suresine bakalım. Biz de onu ve ailesini kurtardık ancak karısı başka, onun geride kalıp helak olmasını takdir ettik. Bakın burada Arapçası gaddernâhe, yani takdir ettik. Onun geride kalmasını takdir ettik diyor. Peki neden, bu kadının suçu ne, günahı ne? Madem Kur'an'da her şeyi açıklıyoruz diyorsunuz, diyor yani Allah. Müminler de buna inanıyor. Çünkü pek çok ayette biz Kur'an'da kuru yaş hiçbir şey bırakmadık. Her şeyi açıkladık. En ince detayına kadar bütün konuları açıkladık. Bu dini kemale erdirdik gibi pek çok ayet varken bütün konuların açıklandığı ifade edilirken Lut'un karısının neden katledildiği konusuna neden değinilmiyor? Ha şunu diyecek olanlar vardır. Lut'un karısı, efendime söyleyeyim, günahkardı, inkarcıydı. Lut'un peygamber olduğunu kabul etmiyordu. O yüzden helak edildi. İyi de bu bilgiler nerede? Bu bilgileri siz hadislerden alıyorsanız, tefsir alimlerinin kendi kafalarına göre yaptığı yorumlardan alıyorsanız bunlar bizim için kaynak teşkil etmiyor. Çünkü Kur'an bütün her şeyi açıkladığını ifade ediyor. O yüzden siz gidip tefsirden yorum getirmeye çalışırsanız kafir olursunuz. Farklı alimlerin görüşlerinden yorum getirmeye çalışırsanız Kur'an'ın ifadesiyle kafir olursunuz. Çünkü bütün her şey bu kitapta açıklandı. Yaş, kuru hiçbir şey bırakılmadı diyor. O yüzden Lut'un karısının neden helak edildiğinin bilgisi de bu kitapta olmalıydı. Fakat şöyle bir ayet daha var. Şimdi oraya geliyorum. Zariyat suresinde Lut'un kavminin bulunduğu yerde bir ev halkından başka Müslüman bulamadık ifadesi var. Bakın değerli arkadaşlar, Lut'un ailesinin dışında bütün kavmi helak ediliyor. Dolayısıyla buradaki bir ev halkı Lut'un bulunduğu, yani Lut'un ailesiyle yaşadığı ev halkı. Burada bu ev halkının Müslüman olduğundan bahsediliyor. Peki Lut'un karısı bu ev halkının içinde değil mi? Burada yaşamıyor mu? Evet. Bu kadın Müslümanmış. Peki neden siz Müslüman bir kadını katlettiniz, helak ettiniz, onun helak edilmesini takdir ettiniz? Sebep neydi? Bu kadın isyankar olsaydı, Lut'a inanmıyor olsaydı onun Müslüman olduğundan bahsedilmezdi.
Bu ev halkının içinde yaşadığına göre ve Müslüman olduğu belirtildiğine göre demek ki tamamen keyfi olarak onun helak edilmesi takdir edilmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir vicdansızlık, böyle bir ne bileyim karar olabilir mi? Bu resmen sadistliktir, vicdansızlıktır. Sebepsiz yere bir kadın neden katledilir? Onun katledilmesine neden takdir verilir? Böyle bir şey olabilir mi? Ve Müslüman olduğu da belirtiliyor. Yani değerli arkadaşlar, bugün bu konuyu işlemek istedim. Gerçekten son derece ilginç bir konu. Kadının herhangi bir suçundan, günahından, isyankarlığından bahsedilmiyor. Mesela Nuh peygamberin oğlundan bahsedilen ayetlerde onun oğlunun babasını dinlemediği, gemiye gelmediği, ona inanmadığı bunlardan bahsediliyor. Fakat Lut'un karısından bahsedilen pek çok ayet var, başka ayetler var. Hepsine baktım. Sadece biz Lut'u ve ailesini kurtardık ancak karısı hariç. Lut'u ve ailesini kurtardık fakat karısının geride kalmasını takdir ettik. Lut'u ve ailesini kurtardık, karısı hariç. Ayetler hep böyle. Efendime söyleyeyim, Lut karısı Lut'a isyan etti. Onun peygamber olduğuna inanmadı. Lut'un isyankar kavmiyle birlikte çalıştı vesaire. Böyle ayetler yok. Dolayısıyla tamamen keyfi bir şekilde katlediliyor. Bugün bu konuyu değerlendirmek ve eleştirmek istedim değerli arkadaşlar. Siz de bahsetmiş olduğum ayetleri açarak okuyabilir, karşılaştırabilir ve buradaki keyfiliği, vicdansızlığı siz de açık bir şekilde görebilirsiniz. Şimdilik hepinize esenlikler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.